Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Bugünkü bölümümüzün konusu boya öncesi hazırlık. Bugün aracımızın e, kaporta hazırlığını yapacağız. Boyasını atacağız, macununu çekeceğim. Ondan sonraki süreç e, boya olacak inşallah. Bugün ne yapacağız? Hemen onu anlatalım. Öncelikle aracın göçük olan yerlerini çekiçle düzeltip çelik macun çekeceğim. Çelik macun çektikten sonra da e, zımparalayacağım. Zımparaladıktan sonra arabanın bütün e, paslı noktalarını temizledikten sonra araç artık boyaya hazır bir hale gelecek. Karavanın kaporta boya işlerini elimden geldiğince kendim yapacağım. Bunun sebebi de e, çok yüksek fiyatlar istenmesi. Benim aracıma kaporta e, boya ortalama e, on bin lira ile yedi bin lira arası fiyat biçildi. Yani en düşük aldığım fiyat yedi bin lira. Ben yani bin liraya kaporta boyayı komple e, çıkarmayı planlıyorum. İnşallah evdeki hesap çarşıya uyar diyorum. Şimdi hemen e, ilk yapacağım işlemi söyleyeyim. İlk yapacağım işlem aracın e, göçüklerini çelik macunla kapamak olacak. Onun için şöyle bir şey aldım. otuz beş liraya çelik macunu aldım. Sertleştiricisi içinde on beş liraya da ıspatula aldım. Bunlara toplamda elli lira para verdim. Bunu yaptıktan sonra arkasından hemen beş yüzlük zımpara çekeceğim. beş yüzlük zımparayla her tarafını yaptıktan sonra aracı komple baştan aşağı astar atmayacağım. Boya tutması için arabı, aracı baştan aşağıya zımparalamam gerekiyor. Onun için beş yüzlük zımpara kullanacağım. En son bütün zımpara işim bittikten sonra bin beş yüzlük şu elimde görmüş olduğunuz su zımparası atacağım. Ee, zımparalara toplamda altmış beş T L verdim. Ee, on beş adet aldım. beş adet beş yüzlük aldım. on adet de e, bin beş yüzlük su zımparası aldım. İlk başta elimle yaptım. Baktım elimle olacak gibi değil. Şunu görmüş olduğunuz zımpara makinesini aldım. yüz yirmi T L'ye ikinci el aldım. Ama çok temiz bir makineydi. Yani sahibi bir defa kullanmış. Ondan sonra bir daha kullanmamış. Tertemiz bir cihazı. Çok uyguna denk geldiği için kaçırmadım. Aldım. İyi ki de aldım diyorum. Çünkü öbür türlü yani kolay kolay bitmezdi. Beni de çok yıpratırdı. Şimdi şey yapacağım. Ee, ilk işim macun çekmek. Macun nasıl çekilir onu göstereceğim size. Arkasından zımpara. Zımparadan sonra su zımparası. Aracın ön tarafında çıkmayan etiketler var. Etiketleri de nasıl çıkarırız? En kolay etiket nasıl çıkarılır? Onları da sizlere göstereceğim inşallah. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.
Aracın iskeletine antipas e, astarı attım. Şöyle iki kat. Kuruduktan sonra bir kat daha atacağım. Atabildiğim her yere güzelce attım. Bu paslanmasını önleyecek. Bir de boya atarken daha güzel tutmasını sağlıyor. Şimdi içeriği temizledim. Tinerli bezle silip e, burayı da güzelce e, antipasla yine astar atacağım. Akabinde e, zemine yine siyah boya atılacak antipastan sonra. Astarımızı attıktan sonra. Sonra ön tarafa geleceğim. Kapı içlerine falan antipas atacağım yine aynı şekilde astar atacağım. E, burası gördüğünüz gibi çürüme var. Şu bölgede. Şurası çürümüş. Bu çürüyen bölgeyi spiralle kesip buraya e, kaynak yapacağım şu bölgeye. Kare şeklinde. Şunun altı da çürümüş. Şunun şurası da çürümüş. Şurayı çıkarıp güzel bir kaynak yaptıktan sonra buranın da boya işlerini halledeceğim. Ondan sonra araç artık e, kaporta boyaya hazır bir şekilde gelmiş olacak. Sonraki iş artık dış aksamının boyanması olacak. Tabana astar atacağım. Astar atmadan önce tabanı güzelce süpürmem lazım.
Aracın göçük işlemlerini şu an elimde görmüş olduğunuz bu e, macunla yapacağım. Bu macuna otuz beş lira verdim. on beş lira da e, spatula, spatulasına verdim. Toplamda elli lira gibi bir maliyetle aracın bütün e, göçüklerini şey yapacağım, halledeceğim inşallah. Spatulanın üzerine bir miktar macun koyuyoruz. Macunu koyduktan sonra elimde görmüş olduğunuz şu sertleştiriciden çok az bir şey sıkacağız. Hemen gösteriyorum şöyle. Çok fazla sıkarsanız çok çabuk donuyor. Şu miktar yeterli. Sertleştirici. Bunu güzelce karıştırıp hemen buraya uygulayacağız. Bu şekilde aracın bütün noktalarına uygulayacağız. Zımpara vuracağım için çok önemli. Kurusun yeterli. Zaten üstüne zımparayla bütün şeyini alacağım. Mesela şuralar var. Buraları e, çekiçle düzelttikten sonra, çekiçle vurup biraz göçerdikten sonra üstüne zımpara çekeceğim. E, macun çekip sonra zımpara vuracağım. Oranın düzeltmesi o şekilde oluyor.
Macun çekme işlemini tamamladım. Şimdiki e, aşama ise zımparalamak. Zımparayı önce beş yüzlük zımparayla yapıp arabanın her tarafını beş yüzlük zımparayla zımparalayacağım. Ondan sonra bin beş yüzlük su zımparasıyla tekrardan ince bir e, kabasını alacağım. Temizleyeceğim iyice de. Araçlardaki sticker'ın en kolay çıkarmanın yolu sıcak su kullanmak. Sıcak su kullanmadığın zaman çok uğraştırıyor. Bakın şöyle göstereyim hemen. Gelmiyor bile. Uzun süre e, güneşe maruz kaldığı için çıkmıyor. Bir de biz bunu sıcak su olan uygulamasını görelim. Ben semaver kullandım. Dibimde semaver varken. Islatıyoruz. Islattıktan sonra yazılar zaten kabarıyor. Evet. Yalnız bu uygulamayı yaparken dikkat edin. Kendinizi yakmayın.
Şimdi aradaki farkı hemen göstereceğim. Bakın. Uuu, elim yandı. Şöyle kapatalım. Aradaki fark bu. Yani kaput üstünü o şekilde çıkardım. Yanlar çok kolay çıktı ama kaput üstü e, güneşe maruz kaldığını çıkaramadım. Onu da sıcak suyla hallettim. Stickerları temizledim. Stickerları temizlemenin birkaç yolu var. Fön makinesi, ısı tabancası, hiçbir şey bulamazsanız sıcak su. Yani sıcak suyu döktükten sonra çok rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. E, stickerlar çıktıktan sonra şu şekilde stickerların izi kalır. Mesela bunda yazıyor arazi diye yazısı var. Bu yazıyı e, kaldırmanın tek yolu da e, ne yazık ki e, tiner. Tineri çok fazla uygularsanız alttaki boyaya zarar verirsiniz. Ona göre uygulayın. Bakın ben hemen göstereyim. Şöyle. Beze tiner sıktım. Tinerle güzelce sildim. Mesela A harfi gitti. Aracın kaporta kısmında e, stickerlar vardı. O stickerları çıkarmak çok zahmetli bir işti. Bu işin kolay çözümü ise sıcak su. Sıcak suyla çıkardım. Sıcak suyla çok rahat bir şekilde çıktı kaportadaki stickerlar. Yani karavan dönüşümü yapacak arkadaşlar eğer karavanlarında stickerlar varsa ve stickerları çıkaramıyorlarsa mutlaka sıcak su kullanarak çıkarsınlar. Bu, hemen e, aracın içine girelim. Burada e, çürük vardı koltuğun altında. Çürüğü çıkardım. Oraya e, plaka aldım. Plaka kaynattım. Şimdi bunu bir de sağdan soldan vidalayacağım. Sağlam olacak. Hiçbir şekilde oynama olmayacak. En son bunun üzerine zift atıp arkasından e, izolasyon çalışmasını yapacağım ve araç hazır bir hale gelecek inşallah. Kıymetli dostlarım, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu.